Alt tarafa gelen var.
Ben var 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 var.
Neyse adam vuruyor ya orospu çocuğu. Abi abi
Ya ne istiyorsun bana? Orospu çocuğu ya.
Abi al ses. Benim burada. Benim burada abi, ben de doluyum. Suya, suya bir silah bulamamış. Suya. Kit basıyor lan bu. Tek yediğim. Abi finish aldım. Helalsin be abi. Aa finish at. Abi tut abi. Tut abi. Abi kit var mı? Furkan abi.
Dostum bir şu var.
Arka taraf.
Bir şu var.
Çok iyisin abi. Abi şu ev dikkat et. Tutamadım. Şu ev.
Bu
Oğlum bu kill nerede lan?
Dışarı tarafta abi. İşte arkadaş nasıl ya bu ev?
İnşallah kimse yoktur ya.
Abi supportluyorum çık.
Çektim kili.
Supportluyorum abi çık.
Harikasın.
Tamamdır.
O kili ölüm pahasına vallahi gidip aldım oradan, yemin ediyorum. Gördün değil mi?
Çok iyisin abi.
Bir mermi ihtiyacım var. Ben az bir loot yapayım şurada.
Abi alttan sana geliyorum. Ne mermisi lazım?
beş elli altı.
Tamam otuz tane var abi.
Seyit Horus piçini çektiler mi?
Galiba bilmiyorum. Hiç ona dikkat edemedim ya. Ben nak yedim onu.
Veremezsin diyorsun. Yeni bir sıkıyorsun ki ölüyorsa.
Latif abi beş elli altı getirdim. Furkan abi sen mi istedin beş elli altıyı?
Ben hayatım değil mi? beş elli altı olur ya. Olur hatta.
Mermi de mermi çekti.
Arka buggy.
Oğlum buraya da adam geldi ya. Bana yine adam geldi. Ölümüne yattı. Tamam kaçtı kaçtı.
Adam deri durdu lan o.
Abi bu ev iki kişi. Vuramıyorum ki buradan. Buradan vuramıyorum işte. Abi üç kişiler.
Ananı sikeyim. O Blue bir ve dört at.
Birini aldım.
Abi çekebiliyor musun?
Ben açıldım şu anda.
Watch out!
Biri hemen şurada, biri şu odada pusuyor. Biri de şurada yatıyor.
Watch out!
Abi bomba olsa abi en az iki kişi bayacağım. Bombam yok. Üç kişiler. Abi çok iyisin abi.
Atın aşağı. Üç baygın.
Abi nesin ya?
Abi benim baygınlar nereye gitti ya?
Marked a location.
Başkası aldı oğlum onları. Bu Deus aldı ya.
Abi o hiç ateş etmedi o.
Bu etti etti.
Abi ettiyse vurmuştur ya.
Yine ben aldım üçünü.
Watch out!
Furkan abi buraya baksana abi. Görebiliyor musun burayı? Evin içinde üç kişiler.
Orada mı adam?
Üç kişi.
Watch out!
Bomba atıyorum oraya beyler, bekleyin.
At abi. Abi tam orta tarafa at. Odalara atma. Tam orta tarafa at. Molotof attı top. Aa mal uzağa attı.
Be. Abi safe'im. Nazif abi. Abi buraya gelemezler. Tam arkandayım bak.
Ben geliyorum bekle.
Şu pencereden gelir abi gelse.
Watch out!
Dikkat et şuraya. Abi aldın Nazif abi. Şu pencereye bak abi.
Watch out!
Şuradan inmese gelmez. Alt kata indi biri. Burada pusuyor. Topu tipine bak ya. Ya tiplerine bak.
Help!
Abi aldım ben. Sen bak.
Watch out!
Bakıyorum.
Yok abi hiçbir yok. Sar, sargı bile yok. Sargı bile yok abi.
Var.
Abi içeriden bir baygın var.
Sakin.
Awesome. Help! Awesome. Watch out!
Ellerim yanıyor bro. Ellerim yanıyor.
Çok iyisin abi.
Adam gösterin.
Ya bir evin iç... İki, iki de ben vurdum abi. Kaç kiliz?
Beyler bende beş var bende.
Değil mi abi? Abi kit alamadım.
Yan bina var ha.
Kit alamadım abi.
Bak dört x attım buraya alacak varsa.
Abi.
Awesome.
dört attım dört.
Abi fazla kit olan var mı? Fazla kit.
Bir tane kitim var.
Aldım abi. Abi tamam aldım, kit aldım. beş elli altı attım oraya. Yan ev var ya. Yan eve nasıl oynayacağız?
Marked a location.
Yok abi sis var. Sis var.
Oğlum. üç kişiyim ne baydım be. <laughs> Yemin ediyorum süper.
Abi altı x var. altı x var burada, isteyen var mı?
Awesome.
dört attım buraya.
I got supplies.
Kerim durum nasıl Kerim?
altı x attım abi.
Abi ben alan dışı kaldım ya.
Neredesin ki?
Buradan.
Oğlum gel artık.
Awesome.
Sizin o
Thanks. Watch out.
Şu
Tuling'e gelir
Awesome.
ev abi.
misin? Baksana Tuling'e.
Bowling neresi oğlum? Olabilir orası aslında.
Sizin ora.
Thanks.
Siktir.
Abi safe misiniz?
Abi aşağıdayız.
Furkan abi neredesin? Abi çıkacak yer bulamıyorum.
Geliyor adam.
Nazif abi aşağı in. Ananı arvadını. Lan niye bırak?
Oğlum kaldırmadın beni. Oğlum kaldırmadın beni.
Abi pardon vallahi. Kaldırı zannettim, sağa çektim ya. Tuttum abi. Abi burada. Önüm.
Abi safe'seniz çıkıyorum ben.
İki kişiler. Üç kişiler.
Hı.
Safe değiliz şu an.
Tamam yapacak bir şey yok.
Abi siz sol tarafa bakın. Sol tarafa bakın abi.
Help!
Aa çatı vardı benim.
Marked a location.
Abi çatı var.
Oğlum sol üstünde amca adam senin.
Watch out!
Nazif abi gel.
Görmedin mi sen?
Nerede?
Çek onu.
Abi çek. Ya abi hayır ya.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Bitirin birbirinizi. Erken bitir.
Kerim kaldır kaldır.
I'm recalling a teammate.
Bitirdim. Lanet olsun ya.
Thanks.
Abi her yer doludur ki şimdi ne yapacağız? Hongşang'a loot atak mecbur.
Bunlar kimdi? Bunlar kimdi?
Bakayım abi. Abi Nachos. Nachos yalın var ya, Nachos yalın takımı.
Aga amca sen niye üstüne şey etmedin oğlum, bakmadın ya.
Abi ben alt taraftan bekliyordum. Çatıdan geleceğini hiç düşünmedim ya.
Ben hiç düşünmüyordum.
Ya o kötü oldu abi. Çekseydik iyiydi.
Peki sen çok iyi olacağız amcaoğlum ben. Ne?
Bende, bende iki var. Furkan abi sende beş mi var abi? Abi sesin hiç gelmiyor ya.
beş kilim var. beş beş. Kilim beş benim.
beş.
Aynen.
Nazif abi. Bende iki var. sekiz kilo abi.
Aynen.
dokuz kill matematiğini siktim.
Sende bu nasıl oğlum?
Ölmeseydik çok iyi.
O Furkan abi de altı yok mu?
beş var.
beş kilo var bende.
Ha, ha, tamam tamam tamam.
Beyler.
Bir gel de gidelim lan.
Kerim şimdi sen çık arkadaşlar.
Evet abi.
Ben gidiyorum. Ama araba yok, gel
Git var çek.
Sağ sol var.
ya. Gel gel, araba yok.
Abi lootlamışlar burayı ya. Abi buldum abi. Abi A K falan var ya. Sargı da buldum.
Furkan abi gelsen araba yok.
Abi bence bence bakalım abi, A K sargı buldum.
Vallahi.
Vallahi.
Lan ben de loot yapıyordum oğlum öyle lan. Sizden ses yok diye. Hemen geliyorum.
Abi bir dakika sonra alan çok vuracak, gitmemiz lazım.
Bir saniye. Tamamdır geldim.
Hı. Nasıl abi bize seri çıkak da buradan. Nereye geçeceğiz ki abi, her yer dolu ya.
Geldim geldim dostum.
Ha? Abi al- alan çantası buldum.
Geldim.
Alan çantası buldum. Çok iyi. Alandan hasar yemiyorum.
Kaldırma yok değil mi beyler? Kendini kaldırma.
Yok abi yasak.
Yo yo almadı.
Ben bende de yok abi. Gidek. Arabaya al abi gidek.
Ama bu alan ne?
Koşuyorum abi.
Yerin bas, yerin bas.
Abbas Abbas. Ben kaza yaparım.
Nasıl abi? Al gidek abi. Yok abi hiçbir şey yok.
Bakıyorum abi etrafıma.
Ha kit, kit buldum abi sana atarım.
Yok görünürde bir şey yok abi. O alan nereye attı ya?
Abi kit buldum sana atarım. Abi bende beş tane var, attım bir tane kit attım. Abi bu alan ne?
Ya alanın vuruşa bak.
Oğlum alanın verdiği verdiği yere bak ya, verdiği yere bak.
Adayda sargı var mı?
Oo.
Abi başka bir araba bulsak çok iyi olacak ya. Bu araba çok yavaş gidiyor.
Gari.
Abi yola gitmiyorum valla. Ama başka araba şart, çok yavaş gidiyor bu.
üç bin metre ne ya? Anasını amına atsaydı üç bin metre ne?
Oğlum Rondo'nun çapı o kadar değil. Alana verdiği şekle bak ya. Abi bize alan verse zaten winleyeceğiz. Alan alamıyoruz ya.
Alandan.
Ya bu niye takıldın orada? Dümdüz yerde takılıyor, kafayı yersin ya. Abi ses duydum ben sanki.
Boş ver boş ver.
Onu zaten boş vereceğim. Hiçbir şeyimiz yok. Araba da ara, araba da götünü kaldırmıyor.
Ben Furkan abi öldük.
Belki yetişirsiniz lan. Abi abi kup abi basma basma, kup var, kupa geçek.
Bana bir şey.
Ben çıktım alana.
Abi alan bir daha kapandı.
Ben sağla gidiyorum ha. Sağla gidiyorum alana.
Sağlı gir abi.
Abi kit basmasam. Abi sargın varsa sana. Furkan abi.
Ben de sana diyorum.
Tamam.
Abi o taraftan gitme. Furkan abi sağdan gel. Köprü nerede ki abi?
Abi öyle gidersen ben alana düşerim.
Benim kit dön.
Köprü yok. Köprü yok Kerim.
Benim kit dön çok.
Bas abi. Ulan orospu çocuğu İvan nereden onları geçti?
Abi ev bulmamız lazım. Alan vermedi abi. Alan vermedi yine.
Ben bize loot lazım ha.
Bizim benzine ya da arabaya ihtiyacımız var.
Araba var. Araba var şurada.
Tamam.
Abi şu evler boş mudur? Loot atak. Şu evler boşsa loot atak. Bak abi seri.
Abi sağda araba var. Evet alanda var.
Bak ben
Abi scope olan var mı?
Altın. Sadece altın var.
Alabilir miyim?
ben.
Gel. Neredesin?
Karne falan bulan var mı?
Yanındayım. Yok abi.
Benzin buldum.
Baktım.
Polit holo ne?
Abi, abi hiçbir şey yok.
Harbi hiçbir şey yok.
Bir tane bir tane kit tek var.
Ben oradaki bütün evleri tavaf ettim, hiçbir şey bulamadım.
Zor, zor günler kitim tek var abi.
Abi bir tane iki, iki tane vardı, birini basıyorum şu an. Ananın amı.
O ananı sol taraf.
Solda adam var.
Sol taraf. Şura var.
Arkamızda var.
Arkada geldi. Abi tepeye koşarak mı çıkıp yatsak, arabayla mı gitsek? Oğlum arka ne yaptı anasını satayım. Çüş. Abi araç geliyor buraya doğru.
Arabalar geliyor.
Arabalar geliyor, arabalar geliyor. Abi göstermeyin. Abi yapma abi.
Oğlum baygınlar var lan. Çekseniz onları.
Nerede?
Oğlum görmüyor musunuz şuradakileri?
Hayır.
Seyit bize doğru geliyorlar. Bize doğru geliyorlar.
Bize doğru geleni vururuz o zaman.
Oğlum alan dışıyız, bizim alan.
Marked a location.
Marked a location.
Kaya var.
Help!
Abi nasıl? Kerim beni tutsana. Kerim acil.
Düş.
Acil Kerim Kerim Kerim.
Geldim geldim geldim. Neredesin?
Abi sıkmayacaktık. Alan dışı sıkmayacaktık ya. Tut tut tut.
Alana
Bin beyler binin.
Alan.
düştük ya.
Amcaoğlu bin çabuk bin bin bin.
Abi kit, kit basmam lazım. Düşme Allah rızası için düşme. Düşmedim galiba.
Düşme hadi Ali.
Düşmedim düşmedim düşmedim.
Hadi Ali.
Düşmedim. Kerim arabaya gel. Kerim arabaya gel.
A- araba getir.
Amcaoğlu sol dolu sağlı gidiyor.
Kerim hiçbir şeyim yok. Bin hiçbir şeyim yok. Bin bin bin.
Lan benim adam alana düşmedi hala.
Kaldırmışlardır onu.
Drop alalım mı?
Orospu çocuğu hala sıkıyor o pozisyonda.
Kaldırmışlar.
Drop var. Amcaoğlu drop alsana bir.
Abi cana bak. Canman hiçbir şey yok. Anasını satayım ya.
Ne yapacağız? Seyit nereye? Az kala arabadan çıkıyordum düşerdim Ömür.
Ön tarafa burada yatacağız da ev mev de yok burada.
Ya senin kafanı sikim, canımız yok zaten. Seyit arkaya doğru gitsene, inşallah kimse yoktur.
Ya isteyerek mi yaptın?
Seyit adam var.
Arkada araba ananı sikeyim.
Watch out!
Altta adam var.
Abi altta araba var.
Help!
Ananızı sikeyim.
Abi bana oynuyor.
Helalsin abi. Seyit beni tutar mısın?
Awesome.
Sol inşallah gelmez. Sol inşallah gelmez.
Thanks.
Sol inşallah gelmez.
Bomba yersek öldük.
Ben araba arkasına kaçıyorum. Ananı. Hayır.
Watch out!
Açık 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 açık.
Seyit. Ne yapıyoruz?
Açık beyler açık.
Watch out!
Bunda da can basacak bir şey yok. Abi bir dakika can hiçbir şey yok. Bir tane sargı tek buldum. Abi adamda bir tane sargı bir
Hiçbir şey yok.
Sağdan biri geliyor.
tane sargı tek buldum.
Sağda biri geliyor.
Nerede abi?
Ne tarafta abi?
Bu tarafta.
Watch out!
Geliyor en son ne yaptı bilmiyorum.
Ben çok açım şu an.
Yattı herhalde o.
Abi üstümüz vardı bizim. Nazif abi benimle oynasana Nazif abi.
Üstümüz.
Şu arabaya kadar ben loot falan yok mu ya şurada bir tane ya.
Abi demişler orayı.
Alt taraf istemişler.
Abi açıkta sıkıyor mu? Ağaçta, ağaçta abi ağaçta.
İşaret.
Şu ağaçta.
Watch out!
Açımız yok bizim. Arka. Abi arka abi arka.
Watch out!
Aya.
Awesome.
Abi Big yedi takımı bunlar. Big yedi takımı.
Thanks.
Awesome.
Çok iyisin. Abi baygınım.
Abi size araba geldi.
Marked a vehicle.
Aa Furkan abi. Furkan abi vurursun.
Help!
Hayır.
Gelin bana çabuk. Bana gelin beyler çabuk.
Kerim.
Ben alandayım.
Kerim Furkan abi koş. Furkan abi.
Geldim abi, abi geldim abi geldim abi geldim. Arkada supportlar var inşallah düşmem.
İki kişiyi aldım burada. Süperim. Süperim iki kişiyi aldım.
Çok iyisin.
Ya arkadaki support piçi sıkıyor. Abi inşallah şöyle görmez.
Kerim hemen şurada.
Bekle.
Marked a location.
Ya ananı sikim sen neredesin?
Abi sen ne dedin?
Gözükmüyoruz gözük. Biz onlara gözükmüyoruz. Kerim alırsın bizi.
Kitimiz, kitimiz falan da yok. Seyit aşağıda
Allah Furkan abi
Watch
supportlar var
almıştır.
out!
piçlerin. Aşağıda supportlar var.
Onun bana geçersin.
Dur geldim geldim.
Kerim canım çok az. Kerim canım çok az.
Seyit şu çukura gir. Çukura gir. Çukura gir. Çukura gel.
Alan, alan dışı çukur. Burada tutman lazım.
Lan.
Sene.
Dur. Seyit aşağıda
Amcaoğlu şu
Watch out!
supportlar var ya.
loot'ta var ama biz oraya nasıl
Şu taraftaydı.
Watch out!
gideceğiz oğlum oraya? Yok oğlum
Kit yok bir şey
Abi hiçbir şeyimiz yok.
loot'ta, loot'ta var.
yok ya.
Loot'ta loot'ta.
Mer
Şuradaki loot'ta var.
Abi nasıl gideceğiz ki?
Marked a location. Watch out!
Adamlar aşağıda. Hepsi yatıyor.
Abi şurada adam var.
Watch out!
Gördüm gördüm bayım onu.
Bekle bekle şu an değil.
İki kişi bayım mı?
Birbiriyle fightlıyorlar. Hayır hayır.
Çekeriz şunu.
Oğlum hayır iki kişiler. Bir de tepe var.
Sustum ben. Sustum ben sustum. Sustum. İnşallah bizi görmezler.
Mermim de yok benim.
Watch out!
Sol taraf da var abi. Sol tarafa da bak sistemişler.
Kapı çok iyi olacak ya. Kit yok, bandaj yok, bir bok yok. Canlara bak. Kafayı yiyeceğim.
Ağrı kesici de yok. Ağrı kesici bile yok.
Beyler solumuzda var.
Abi hayır. Abi hayır.
Solumuzda var bak.
Birbirleri.
Sisteler.
Bak birbirlerinin yemesini bekleyeceğiz abi mecbur.
Tamam vurdular.
Help!
N T L'ymiş.
Yapma abi.
Asittir ya.
Oğlum zaten bir, bir mermilik canımız var.
Abi, abi geçer miyim sana?
Nasıl göremiyor şu bölümü.
Help!
Ya nasıl görüyor oradan? Aşağıya sıksana orospunun evladı.
Gelebilecek mi bana?
Furkan abi, Furkan abi sana geçemem ki.
Hiçbir şey yok ya.
Alt taraf da bakıyor. Alt taraf da bakıyor.
Şey dur sis var atayım. Sis de yok. Yok var var.
Marked a location.
Alt taraf şurada.
Furkan abiye doğru sis atıyorum.
Abi on sekiz, beş elli altı fazla olan var mı? on sekiz tane var bende.
Al al al.
Bende bende var. Verseniz hepsini
Rastgele sıkıyor orospu çocuğu şimdi tutturacak ya.
Watch out!
açman lazım.
Help!
Lan nerede bu yine ya?
Help!
Gelirdiniz bana.
Abi son adam onlarmış.
Senin gibi oyun, senin gibi oyunun var ya.
Bak yemin ediyorum bu kitten ölüyoruz bak.
İkinci olduk. Abi S S alın.
Vallahi billahi kitten ölüyoruz ya.
Abi S S alın. Yapabileceğim hiçbir şey yok ya pozisyonda.
Ses alın, ses ses ses.